Bir sürücünün başına gelebilecek en garip kaza Mersin'de yaşandı. Sürücü aracını bir evin önüne park edip yanından uzaklaşırken saniyeler sonra evin balkonu aracın üstüne çöktü. Üstelik olayda ağır hasar alan araç kendisine de ait değildi. Oğlundan emanet almıştı. İşte o anlar.
Arabasını park edip indi. Saniyeler sonra aracının üzerine balkon çöktü. Üstelik ağır hasar alan ticari aracı da oğlundan emanet almıştı.
Bugün çok talihsiz bir olay yaşadım. Milyonda belki de milyarda bir insanın başına gelecek bir olay.
Tam da tarif ettiği gibi oldu. Aklına gelmeyen başına geldi. O anlarda sokaktaki bir iş yerinin güvenlik kamerası kayıttaydı. Mersin'de yaşayan talihsiz adam kullandığı ticari aracı Hakkari'de uzman çavuş olan oğlundan emanet almıştı.
Sanayide bakımını yaptırdıktan sonra kız kardeşimin oraya ziyarete gittim.
İki katlı bir evin önüne aracını park etti. Hatta düzgün park ettiğinden emin olmak için dönüp bir daha baktı arabasına.
Arabadan çıktım. yirmi saniye ya geçti ya geçmedi. Büyük bir gürültüyle o evin balkonu aracımın üzerine düştü.
Hemen arabasının yanına geri döndü. Yaşadıklarına inanamadı.
Ben saliselerle canımı kurtardım. Balkonu yıkılan evinde insanlar yaşıyor.
Oğlundan emanet aldığı araç kullanılamaz hale geldi. O da balkonu çöken ev sahibinden masraflarının karşılanması için şikayetçi oldu.